Dostlar, ben Berkay, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir video ile gene karşınızdayım. Biliyorsunuz ki WhatsApp'la ilgili bir arıza var. Yani saçma sapan bir şekilde bozuldu. Güm oldu gitti, düzelmiyor bir türlü. Hileli WhatsApp gitti. Ee, farklı bir WhatsApp var, onunla ilgili videosunu çekeceğim bunun üzerine ama peş peşe yüklemek istemiyorum, sıkıntı olur diye. Yani bir videoyu daha adam akıllı kimse izlemeden başka video atarsa karışıp kalacak ortalık. Şimdi arkadaşlar e, WhatsApp Aero kapalı biliyorsunuz. Aslında kapalı değil. Bir önceki videoda da atmıştım. Onu da izlediyseniz eğer normal bir şekilde uzun bir şekilde izlerseniz bazı kişilerde çalışıp bazı kişilerde çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar şey diye bir hata var. Giriş yapmak için resmi WhatsApp'ı kurmanız gerekiyor falan diyor ama kimse Play Store'dan da kuramıyor. Bunun için arkadaşlar telefonumuzu elimize alıyoruz. WhatsApp Aero kullanıp da silinen kişiler için elimize telefonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Nerede telefonumuz? Bulamıyorum. Buradan öncelikle ister format atın, çok önemli bir şeyiniz yoksa telefonu formatlayın. Her bütün dosyalarını silin. Tekrardan WhatsApp'ı yüklerseniz WhatsApp e, ama bir iki gün geçmesi gerekiyor bunun üzerine, hani sıfırlayın. bir iki gün geçsin. Otomatikman WhatsApp kendi kendine tekrardan, hani o bir süresi var. O süre içerisinde herkes teker teker herhalde tekrardan havuzun içine alıyorlar mı, ne yapıyorlarsa artık. Düzelecek arkadaşlar. Ama eğer e, siz işte formata tamam falan diyorsanız dosyalarım kısmına giriyorsunuz arkadaşlar telefondan. Dosyalarımdan WhatsApp ve WhatsApp Aero'nun ayrı ayrı dosyaları var. Bunun videolarını biz daha önce çekmiştik. WhatsApp, iki WhatsApp aynı anda durması için e, WhatsApp Aero için ayrıca bir dosya oluşturuyordu ya bu WhatsApp. Hep WhatsApp dedik. <laughs> O yüzden arkadaşlar bunun dosyalarını teker teker siliyorsunuz. Hani o Telegram grubunda da bir arkadaşımız yazmış. Evet arkadaşlar, <laughs> kedim rahat durmuyor. <laughs> Kızan döneminde. Durduramıyoruz onu. Camda da bir sürü erkek kedi var. Vallahi hepsini kovalıyorum ama durmuyor. O da beni şey yapıyor, küsüyor bana. Nerede kaldık? Ya durmadı. Kapının dibindeydi. Kapıyı kapatmıştım. Kapıyı dırmalıyor falan. Ee, hep tüy döküyor. Dediğim gibi arkadaşlar ne yapıyorduk? WhatsApp Aero'da işte ayarlara giriyorsunuz. Dosyalar kısmına giriyorsunuz. Dosyalardan bütün dosyaları siliyorsunuz arkadaşlar. Bunu teker teker videosunu çekip göstermek isterdim ama ben o kısımlarını sildim ve düzeldi. Normal WhatsApp'ı yükleyeceğiz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra zaten otomatikman Google Play'den yükleyebiliyorsunuz. Play Store olanlar oradan yüklesin. Play Store olmayanlar, yani Huawei'in telefonunu kullananlar lütfen Pamuk. Evet, benim kedide böyle bir ses var. Onlar arkadaşlar WhatsApp yazıyorsunuz. WhatsApp'tan kendi indirme noktası var. Böyle sağ üst köşede indirme işareti var. Oraya basıyorsunuz. Oradan indirirseniz oradan indirebilirsiniz. Eğer hiçbir yerden indiremeyenlere Telegram grubumuza girin. Orada A P K dosyalar kısmında zaten var. Direkt oradan basıp indirir. En güncel versiyonu zaten orada var zaten.
Gelip oradan indirin. Ee, bu videomda bu kadar, sonuna geldik. Ve hileli WhatsApp uygulaması var. İsteyen indirir, isteyen indirmez. Onunla ilgili video çekeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda büyük ihtimalle o olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Açıklamalar kısmında Telegram sayfamızın linki mevcut. Her zamanki gibi. Gelmek isteyen olursa oraya gelsin. Hoşça kalın. Bay bay.